İslam'ın beş şartı var, hepsi güzel, hepsi yarar. Kalbimize nur saçar, Rabbimiz bize yeter.
Birinci şart şehadet, kalbimizde hep hürmet. Allah birdir, Muhammed onun elçisi demek.
İslam'ın beş şartı var, hepsi güzel, hepsi yarar. Kalbimize nur saçar, Rabbimiz bize yeter.
İkincisi namazdır, kalbe huzur sızdırır. Günde beş vakit kılınca Rabbimiz memnun olur.
Üçüncüsü oruçtur, sabır ile dolunur. Ramazan'da tutunca gönüller olur huzur. İslam'ın beş şartı var, hepsi güzel, hepsi yarar. Kalbimize nur saçar, Rabbimiz bize yeter.
Dördüncüsü zekattır, paylaşmak ibadettir. Malı artıran bereket, kalbe neşe demektir.
Beşinci şart hac olur, Kabe yolları nur olur. Herkes orada eşittir, kalpler sevgiyle buluşur.
İslam'ın beş şartı var, hepsi güzel, hepsi yarar. Kalbimize nur saçar, Rabbimiz bize yeter.
Cicimix Kids'i izlediğiniz için teşekkürler. Hikayemizi beğendiyseniz kanalımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.